Motor geçiyor bir dakika. Bizim evin tam karşısında bir Getir var. İki yanında da Banabi var. O ikisi zaten motorlarıyla sağ olsunlar bayağı bir trafik yapıyorlar burada. Ben bu motorları beklersem bir türlü giriş yapamayacağım. Onun için direkt giriyorum. Herkese merhaba. Kardelen suratını kanvas gibi kullanıp resim yapıyor serimize hoş geldiniz. Bugün suratımıza bir tablo çizeceğiz. Şöyle bir fotoğraf gördüm yine her zamanki gibi Instagram'da ve dedim ki ben bu işi yaparım. Kendime güvenim tam, yapacağıma inanıyorum ama korkularım da var. Ben resim geçmişi olan bir insanım. E, yağlı boya yapmıştım iki üç tane falan. Ama ben genelde kara kalem yapıyorum. Benim kara kalemlerim çok iyidir. Kara kalem tabloları üzerine çalışıyorum genelde. Şu an yapacağım şey de işte yağlı boya ya da akriliğe falan daha çok benziyor aslında bence. Ama bir yandan kara kaleme de benziyor. Bilmiyorum. Şunu biliyorum ki ben el çizme konusunda hiç iyi değilim. Yani gerçekten bir insan elini çok uğraşıyorum çizmek için. O kara kalemlerimde de. Yani şimdi suratıma nasıl çizebileceğime inanıp da böyle bir şeye cesaret ediyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama birlikte deneyeceğiz. Umarım başarabiliriz. Dediğim gibi umudum var. Güzel bir şey ortaya çıkaracağıma inanıyorum ama fondötenimle kapatıcımı kameranın arkasında yapıp hemen geliyorum. Bugün aslında çok yüksek değil modum. Bilmiyorum, belki fark ettiniz mi, fark etmediniz mi? Gece boyu midem çok kötü ağrıdı. Bayağı kötü bir mide ağrısı çektim. Biraz da ben böyle modum düşük olduğu zamanlarda hep makyaj yaparım kendimi böyle neşelendirmek için. Benim çok yakın, çok sevdiğim bir arkadaşım var. Onunla aramızda hatta bu espri gibi bir şey olmuştu. Benim moralimin bozulduğu zamanlarda sürekli makyaj yapmam. Makyajımın ağırlığıyla mutsuzluğum doğru orantıda. Yani ne kadar mutsuzsam o kadar ağır bir makyaj yaparım ben. Niye öyle bilmiyorum ama aslında yalan söyledim. Biliyorum <laughs> niye öyle olduğunu. Makyaj benim için terapi gibi bir şey. Cidden çok zevk alıyorum yaparken. Hani bazıları örgü falan örer ya kafasını dağıtmak için. Örgü örer, bazıları resim yapar. Hoş, ben de o resim yapanlardanım ama yüzüme resim yapmayı tercih ediyorum. Oo, biraz abarttık şu an konuşurken. Neyse, dağıtırız onu. Bir gün bayağı mutsuz olduğum bir gün. Makyajı bir abartmışım ama yani gören sanar ki kuaförde düğün makyajı yaptıran kız makyajı. Hani oluyor ya, porselen makyaj yapıyorlar. iki yüz lira, üç yüz lira, hatta şu anki fiyatları beş yüz dört yüz lira olmuştur. İşte o kadar para verip böyle üç beş kat fondöten falan sürüyorlar. Makyaj hep aynı, far makyajı hep aynı. İşte ışıltılı ten rengi bir şey. Devamı da kahverengi gölge. O kuaförlerin yaptığı makyaj asla değişmiyor. O kadar komik oluyor ki yani çok özür dilerim. Eğer bir kuaförseniz ve çok güzel makyaj yapıyorsanız özür dilerim. Sözüm meclisten dışarı. Ha, ben genelleme, stereotiplerden bahsediyorum. Genel olarak kuaförlere yaptırılan makyajlar çok kötü oluyor benim fikrimce. Neyse, ben ne diyordum ya?
Nereden nereye geldim? Ha, benim mutsuz olduğumda makyajımın aşırı ağır olmasından. Makyajım o kuaförlerin yaptığı makyaja kadar gidiyor yani makyaj ağırlığım ciddi anlamda mutsuz olduğumda. Bir gün full yüz makyajlıyım. O arkadaşımla buluşmuştuk. Beni gördü ve anında Kardelen iyi misin? Bir şey mi oldu? <laughs> Ama suratındaki dehşet ifadesi anlatılmaz yaşanırdı cidden. Ve evet iyi değilim dedim. Oturdum her şeyi anlattım yani. Öyle. Sizi tanıyan insanların olması güzel bir şey. Tabii ki de böyle durmayacak. Korkmayın, dağıtacağız bunu şimdi. Fırçamı temizleyeyim, dağıtacağım. Evet, şimdi ne yapacağız? Kullanılabilir bir göz makyajı olsun istiyorum. Çünkü belki işte renkli bir makyaj yapmak istiyorsunuz. Bu videoyu onun için izliyorsunuz. Bilmiyorum. N Y X kullanacağım yine. Bu palete cidden ben aşığım. Çünkü ilk böyle kaliteli ve aşırı renkli bir paletim. Ben çok makyaj malzemelerine para vermeyi seven bir insan değilim. Tüm ürünlerimin ucuz olmasından anlamışsınızdır belki bunu. Eğer açıklama kısmını okuyorsanız videolarımın altındaki. Dediğim gibi ucuzcu bir insan olduğum için, <laughs> çoğu ürünüm ucuz olduğu için böyle pahalı bir ürün aldığımda, ki bu bence gayet pahalıydı, yüz yirmi lira falandı. Ben indirimden aldım tabii, doksan liraya aldım. Ama <laughs> her şeyi indirimden alırım bu arada. Asla indirimleri kaçırmam. Şimdi her neyse, ne diyordum? Ha, bunu en pahalı ürünlerimden ve en kaliteli ürünlerimden biri olduğu için çok seviyorum. Açık renk kapatıcımı aldım. Şimdi baz olarak. Eğer bazınız varsa bazınızı sürün. Eğer bazınız yoksa benim gibi fondöten sürün, kapatıcı sürün. Yani yapışkan bir tabaka bırakmak amacımız. Eminim çok güzel far bazları vardır ama bilmiyorum. Ben baz da kullandım zamanında. Ben her türlü makyaj malzemesini kullandım cidden. Her türlü pahalı şeyi bile kullandım. Bobbi Brown'un kapatıcısını bile kullandım bir ara. En yakın arkadaşlarıma hatta doğum günü hediyesi olarak Chanel pudra bile aldırdım. Kendi parama kıyamadığım için onlara aldırdım. Yani her türlü fiyat skalasından ürünü kullandım cidden. Daha e, işlevsel bir insan oldum yaşım ilerledikçe. Bir şeyleri döktüm ama. Ucuz ve işimi görecek hangi ürün varsa direkt onu alıyorum açıkçası. Eskiden şeydim, ne zaman yeni bir makyaj malzemesi çıksa hemen onu almaya çalışırdım. İşte her türlü yorumları okurdum onun üstüne falan. Ama belli bir sayıda makyaj malzemesini denedikten sonra fark ettim ki çoğu ürün aynı. Cidden çoğu ürün aynı. Yani diyeceğim o ki ben lafa ne zaman başladım, nerede bitirdim hatırlamıyorum. Makyaj yaparken konuşunca insan unutuyor lafını hızlıca ama çok pahalı ürünlere özenmeyin bence. Yani bilmiyorum ya. Mesela ben her türlü kapatıcıyı kullandım şu ana kadar. Neredeyse diyeyim. Hepsini tabii ki de kullanmamışımdır. Öyle bir şey mümkün olamaz ama. Neredeyse çoğu kapatıcıyı kullandım diyeyim. Çünkü benim göz altlarım bayağı sıkıntılı. Kamerada çok belli olmuyor. Niye bilmiyorum ama normal hayatta aşırı belli oluyor. Göz altlarım çok mor benim. Ve onları kapatabilmek için çok uğraşıyorum. Her türlü kapatıcıyı, her türlü işte renk düzenleyici şeyi falan denedim. Ve şu an Beaulis'in kapatıcısını kullanıyorum ve gayet de memnunum ondan. Evet, şimdi bunun altına yapışkan bir baz sürdüğümüz için dağıtması çok zor olacak. Onun için herhangi bir açık renkli pudrayla dağıtabilirsiniz ya da açık renk bir farla. Öyle daha kolay dağılır.
Dağıtma işinin yeterli olduğunu düşündüğünüz anda tekrar dağıtın. En büyük püf noktam odur size. Deli gibi dağıtacaksınız. Allah ne verdiyse dağıtın. Pudrayı koymayı unuttuk. Pudrayı koyalım şuraya dökülenleri toplaması için. Gelin eyelinerımızı sürelim. Bu arada ben eyeliner sürmüyorum. Far sürüyorum onun yerine. Farı ıslatıyorum. Eğer yanında su varsa suyla, su yoksa dilimle. Evet, bunu yapıyorum. Her neyse, bu konuyu konuşmayalım. Benden tiksinmenizi istemem. Islatıyorum fırçayı, fara koyuyorum ve bayağı ıslak bir farmış gibi çok da güzel oluyor yani. Islak bir farmış gibi mi? Yanlış söyledim. Bayağı ıslak bir eyelinermış gibi çok güzel sürülüyor. Bu eyeliner yeter, hatta artar bile. Birazcık bunu koyulaştırmak için şu aydınlatıcıyı da yapalım. Bir de rimelimi de süreyim. Şu göz makyajından bir emin olayım ben. Ondan sonra şeye geçeceğim. Ana çizim kısmına. Kolay tarafı bitti makyajın. Şu an zor tarafına başlıyoruz. Şimdi parmak boyasını bayağı bir sulandırdım. Çünkü şöyle göstereyim size. Bu parmak boyasını bayağı sulandırdığınızda şöyle bir şey çizdiğinizde, diyelim ki yanlış çizdiniz, pışt diye silebiliyorsunuz şöyle elinizle bozmadan. Hazır mıyız? Bir anormallik var ama çözeriz yakında. Ya fondötenle çizseydik ya. Daha mantıklıydı sanki ama neyse artık yaptık bunu. Hatanın neresinden dönülürse kârdır mantığıyla fondötene geçelim gelin. Fondöten daha mantıklı. Hem daha kolay şey yapılır, temizlenir. Hem de böyle kuruma derdi olmaz. Fondötene geçiyorum şu an. Buralar kalsın. Oralara hiç dokunmak istemedim şu an. Fondötene devam. Şu beyaz kısımları da sileceğim. Rahatsız etti beni. Baş parmağı hiç doğru bir yerde değil. Baksana çatlıyor şunlar. Direkt sileyim onları, üstüne yapayım bence.
Elim titriyor. Uykusuzluktan, yorgunluktan ya da stresten olabilir. Elimin titremesi için her türlü sebep var şu an çünkü. Şimdi oraların kurumasını beklemek zorundayız. Çünkü şey yapacağım. Oralar kuruduktan sonra üstüne hemen bir mavi alt rengini yapacağım. Hızlı hızlı kurusun diye şöyle elimle de şey yapıyorum ama.
Later.
Evet, kuruduğunu umuyorum. Dudağımıza bir de nemlendirici sürelim. Dudaklarımız makyajın sonunda süreceğimiz ruja hazır olsun diye nemlendiricimizi de sürdük. Evet, şimdi gölgelendirme muhabbetini yapalım. Yeterince kurumuştur orası. İnce oluyor. Hayalimden daha ince oluyor. Ben bu kadar ince olmasını istemiyorum. Ama ince oluyor. Yapacak hiçbir şey yok. Tahmin ettiğimden daha zor oldu demeyeceğim. Çünkü tahmin ettiğim kadar zor oluyor şu an. <sighs> Sakin ol Kardelen. Başarabilirsin. Bence bu iyi. Biraz daha uğraşırsam çok daha iyi yapabileceğime eminim ama bozma <laughs> ihtimalimiz de var. Niye gülüyorum bilmiyorum. Sinirlerim bozuldu herhalde şu an. Sakin ol. Daha da kurcalarsam bozacakmışım gibi hissediyorum. Onun için hiç kurcalamayacağım. Şuraları temizleyeceğim ve bırakacağım. Belim çok ağrıdı bu arada. <laughs> Allah'ım her yerim ağrıyor. Saat de çok ilerledi. dört saattir falan herhalde bu makyajı yapıyorum. Abartmış olabilirim. Abarttım herhalde. Dur saate bakayım. Saat üç buçuk. on iki, on iki buçuk gibi başladım. Evet, üç saattir bu makyajı yapıyorum. Helal olsun bana. Devam edelim. Hadi.
Ne? Yapma bunu.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Elimi temizlemenin vakti gelmiş. Ben şurayı düzeltip ellerimi bir yıkayıp geleyim. Çünkü ellerim şu halde olduğu için dokunduğum yeri kirletiyorum gördüğünüz üzere. Evet, cilt makyajım daha kötü görünecek çünkü pudra üstüne krem üstüne pudra yapmak zorunda kaldım şu salak şeyi kapatabilmek için. Şurayı da kapatamadım çünkü mavi rengimizin üstündeydi. Mazur görün. Gördünüz nasıl olduğunu. Ne kadar uğraştığımı <laughs> gördünüz. Mazur görün beni. Bayağı bir yanlış var şu an bunda da. Nasıl çözüyoruz onu? Parmaktaki sıkıntıyı şu an çözdüm. Tamamdır. Aşağıya bakması lazım. Yukarı bakıyor. Ucunda sorun. Tam olarak ucunda sorun. Aydınlatalım birazcık. Aydınlatırsak her şey daha üç boyutlu görünür. Böylece istediğimiz şeye ulaşmış oluruz. Bence bitti. Yani bulut da yapmayı düşünüyordum şuralara ama yapayım mı bulut? Yani şuraya bulut, şuraya bulut. Yapayım mı? Emin değilim. Çok yoruldum. <laughs> Ama bulut yaparsak da güzel olur gibi. Şu an yeter, adam olana çok bile. Belki biraz daha fazla uğraşsam daha güzel yapabilirdim. Daha özenerek. Aslında yeterince özendiğimi düşünüyorum ama belki daha güzel sonuçlar elde edebilirdim diye düşünüyorum. Ama ciddi anlamda çok çok yoruldum. Bu saatten sonra yapmanın ne size ne bana faydası olurdu diye düşünüyorum. Hem hava da kararmaya başladı. Onun için daha da şansımızı zorlamayalım diye düşünüyorum. Şu gereksiz. Kapanmıyor abicim, yok. Orada artık bir bulut var Kardelen, kabullen yani, yok. Ruj. Hı, rengi güzel. Evet, bitti. Makyajımızın sonuna geldik. Şu bulutu da sonradan yapmaya karar verdim. Çünkü bilmiyorum, garip duruyordu öyle mavi üstünü kapatmaya çalıştığım için. Umarım bu makyajı beğenmişsinizdir. Çok konuşmalı bir video olmadı farkındayım ama şu an saat beş. Bayağı bir zaman harcadık bu makyaja yani. on ikiden beri bu makyajı yapmayı deniyorum. Ama sonunda güzel bir şey ortaya çıktı gibi. Neyse, umarım bu makyajı beğenmişsinizdir. Ben ee, beğendim.
Çok zorlansam da sonucu beğendim. Sadece gözlere daha farklı bir şey yapabilir miydim onu düşünüyorum ama uykusuzluktan gözlerim yanıyor şu an. Onun için çok da uğraşmak ve kurcalamak istemiyorum. Yani şu haliyle de iyi gibi çünkü farklı bir şey yapmayı denersem bozma ihtimalim de var ve o ihtimale şu an girmeyi hiç istemiyorum. Onun için bu haliyle bırakacağım büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle değil, bıraktım bile yani, kapanışı yapıyorum şu an. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.